Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, biliyorum uzun zamandır bir ev vlogu ev vlogu diyorsunuz. <laughs> Şimdi ev vlogunu size göstereceğim. Böyle bir açılış yapayım dedim. Güzel e, Lezyum manzarası artı güzel bir deniz manzarası. Buyurun geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, ev vlogumuza evin içinden değil dışından başladım. Neden mi? Çünkü sizlere bahçede bulunan çok önemli bir unsuru göstermek istiyorum. Bahçelerimizin vazgeçilmezi olan koltuklarımız. Bu koltuklarda oturarak istediğiniz içeceği içebilirsiniz. Şimdi sizi çok önemli bir yere götüreceğim. Evin vazgeçilmezi otopark. Otopark çok önemli bir unsur evlerde. Buyurun devam edelim. Evet, burası asansör. Otoparka iniyoruz. Otoparka geldik. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi e, otopark. Otoparkta insanlar ne yapar? Arabalarını park eder. Biz de arabalarımızı park ediyoruz buraya. E, valla otopark bu kadar. İstiyorsanız buyurun yavaştan eve geçelim yani otoparkta pek görecek bir şey yok. Bu kadar. Buyurun. Sesi duyuyor musun? Bir ses var. Bir kessene bir iki dakika. O ne lan? Stephen Hawking böyle diyor. Fakat gerçekten paralel evrenler varsa nasıl geçiş yap... Ne oluyor lan? Gök gürlemesi duydun mu?